Şimdi e, yine çok önemli bir nokta, önemli bir konuya değindiniz. Öncelikle hemen bu tweet'i e, paylaşayım, okuyayım. E, çünkü gerçekten çok önemli. Ne yazık ki e, vefat eden arkadaşlarımız var e, depremde. Geride kalan aileleri var. Özgür Bey bununla ilgili ne yapılmasıyla ilgili çok önemli bir tweet attı. Bakın paylaşıyorum tweet'i. Ee, Özgür Bey diyor ki depremde işini kaybedip işsiz kalanlar son üç yılda en az altı yüz gün primi varsa altı yüz sekiz yüz doksan dokuz günü olanlar altı ay, dokuz yüz bin yetmiş dokuz günü olanlar sekiz ay, bin seksen günü olanlar on ay işsizlik maaşı alır, sağlıktan yararlanır. Bu dönemler için işsizlik maaşı en az üç bin on iki lirayla en fazla altı bin yirmi beş lira arasındadır. Bir tweet daha var bununla ilgili. Depremde hayatını kaybedenlerin S S K'da dokuz yüz gün, Bağkur'da bin sekiz yüz gün, emekli sandığında bin sekiz yüz gün primleri varsa S G K'ya yazılı müracaatla eş, çocuk, anne babasına aylık bağlanır. Çok önemli, belki de birçok kişinin de bilmediği bir konu Özgür Bey. Ee, bunları böyle tek tek bize anlatırsanız, bilgilendirirseniz çok seviniriz.
Evet, ikincisinden başlayalım. Gerçekten çok önemli. Bu anlattıklarımızı ben Twitter'dan da yazdım. Bence paylaşmakta fayda var. Yani bu bilgileri çok kişiye ulaştıralım. Deprem bölgelerinde bunları bilenler var, bilmeyenler var. Yani bir kişi, bir çocuk hem anasını hem babasını kaybetmiş, yetim, öksüz kalan bir çocuğun işte annesi hayatını kaybetmiş ya da babası işte hayatını kaybetmiş ve S S K'lı dokuz yüz günü varsa o kişilerin en azından akrabaları müracaatta bulunup o çocuğa bir aylık bağlatabilirler. Şimdi Türkiye'de aylıkların bağlanması için sosyal güvenlik kurumlarına müracaat şart. Müracaat olmadan bu aylıklar bağlanılmıyor. Bu nedenle de S S K'yı, Bağkur'u, emekli sandığı ayırmamız gerekiyor. Biz programlarda hep şunu söylüyorduk Şebnem Hanım. Sigortalılık çok önemlidir. Yaşım genç demeyin, sigortalı olun, kayıt dışı çalışmayın, prim gün sayınız muhakkak olsun. Ölüm hepimize yakın. Bakın hiç beklemediği bir anda kaç bin kişi hayatını kaybetti, sevdiklerini bıraktı, göçtü gitti. Bu kişilerin sevdikleri kişileri nasıl ki depremde siz de anlattınız, hemen çocuğunuzu koruyorsunuz, ya bana bir şey olsun ama çocuğum olmasın diyorsunuz. O kişileri size bir şey olursa o kişilerin de yine geçimlerini sağlayacak, sağlıktan yararlanacak imkanları bırakmanız lazım. Sigortasız kesinlikle çalışmayın. S S K'da bir kişinin ilk işe başladıktan sonra beş yıllık bir sigortalık süresi varsa, dokuz yüz günü de varsa bu durumda hak sahiplerine, eşine, çocuğuna, ana ve babaya da şartlar uygunsa aylık bağlanır.
Bağkur'da bin sekiz yüz gün ama Bağkur'da ince bir ayrıntı var. Bağkur'da borcun olmaması gerekir. Emekli sandığında da yine bin sekiz yüz gün primi olan kişi hayatını kaybettikten sonra karı koca fark etmez, kadın ya da erkek. Hak sahibi kim kaldıysa bu kişilere, bu arada şu anda destek olanlar var kanala. Bunları belirleyebilirsek, bugün ne kadar destek gelirse kanala bunları belirleyeceğiz.
Evet.
YouTube'dan kanalımıza bu para yattığı anda yarısını AFAD'a, yarısını da e, Ahbap e, Derneği'ne bağışlarız. Onu söyleyeyim. Yani bu paralar bize gelen bir para olarak ben kabul etmiyorum bunu. E, öyle yaparız.
Tabii.
E, hatta yani e, bu ayki bizim gelirimizin de gerekirse e, yani zaten yapıyoruz elimizden geldiği kadar. Bunların hepsini de yaparız. E, daha fazlasını da yaparız.
Evet.
Onu söyleyeyim de hiç kimsenin aklına
Yani süper, süper, süper chat gönderirseniz arkadaşlar bu yayında, e, bu göndermiş olduğunuz süper sticker ve süper chatleri, e, AFAD'a ve Ahbap, e, Derneği'ne, e, platformuna bağışlayacağız biz de buradan. Sizlere aslında aracılık etmiş olacağız.
yarı yarıya, yarısını oraya, yarısını oraya var.
Yani, e, sizler yardımda bulunmuş olacaksınız. Bizler de yerine ulaşmasını sağlayacağız. E, şimdi, e,
Şimdi Bağkur'da dediğimiz gibi borcun olmaması gerekiyor. Şimdi bu E Y T yasasıyla beraber mecliste salı günü görüşülecek başka bir yasa daha var. O da vergi, sigorta primleri Bağkur'a işte af ya da gecikme faizlerinin silinmesi yönünde bir yasal düzenleme. Bu durumda da işte depremde bir kişi hayatını kaybetmişse ve esnafsa, o kişinin de Bağkur'a borcu varsa en azından bu borçlarının bir kısmını sildirip e, yine eş ve çocuklara aylık bağlanabilecek. Yani meclisin bir an evvel açılması gerekiyor ve meclis açıldıktan sonra bu yasal düzenlemelerin hızlı bir şekilde geçmesi gerekiyor. Bu yasal düzenlemeler sonrasında da hayatta kalan eşe, çocuğa, anaya, babaya aylık bağlanması gerekiyor. Bu aylıklar şöyle söyleyelim.
evet.
Mesela bir kişi hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Yani bunları konuşmak gerçekten çok zor aslında bizim için de, hepimiz için.
Evet.
O kişinin de çocukları üniversitede okuyan, kızı, oğlu üniversitede okuyan çocukları olabilir. O üniversitedeki çocuklar çalışıyor da olabilir. Hem çalışıyor hem okuyor da olabilir. Çalışsa da yine anasından babasından hak sahibi olarak bu aylıklardan yararlanabilecekler. iki bin on sekizden önce çalışan öğrenciler ana babasından hak sahibi olarak yararlanamıyordu. iki bin on sekizden sonra böyle bir yasal hak verildi. Bu durumda olanlar yanlış bilgilerle, çevresindeki bilgilerle işte e, anne ya da babanız rahmetli oldu, siz bu haktan yararlanamazsınız çünkü çalışıyorsunuz derlerse bu doğru değil.
Evet.
Üniversitede okurken çalışıyorsanız dahi bu haklardan yararlanacaksınız. S S K'dan da, Bağkur'dan da, emekli sandığından. Birisinin, e, en son ölmeden bir gün önceki statüsü neyse, hayatını kaybetmeden bir gün önceki statüsü neyse o statüden aylık bağlanır. Yani bir kişi isterse, e, sürekli S S K'lı, sürekli Bağkur, sürekli emekli sandığına tabi olarak çalışsın. Son bir gün önce o statüyü değiştirsin, başka bir statüye geçsin. O statü, son statünüz neyse hayatınızı kaybetmeden önce o statüyle, e, hayatta kalanlara hak sahibi olarak dul, yetim aylıkları bağlanacak. Burada da malul çocuklarda yaş sınırı yok. Normalde erkek çocuklarında on sekiz yaş, okuyorsa liseye kadar yirmi yaş, üniversitede yirmi beş yaşına kadar bu haktan yararlanıyor. Ama malul ve erkek çocuğu olursa şayet yüzde altmış ve üzerinde malul erkek çocuklarına da, engelli erkek çocuklarına da, e, yine sürekli ölen anne ya da babalarından dolayı aylıklar bağlanır. Bunları da bilmemiz lazım. Bence bu konuyla ilgili de muhakkak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir birim oluşturması gerekiyor.
Çok önemli.
Hayatını kaybeden kişilerin, hak sahibi olarak kalan kişilerin hiç müracaatta bulunmalarına gerek kalmaksızın eşlerine, çocuklarına, malul çocuklarına otomatik olarak müracaata gerek kalmaksızın bu aylıkların bağlanması lazım.
Evet.
Şimdi gelelim ikinci konuya. İkinci konu da işsizlik konusu. Bir kişi işsiz kalabilir. İşini kaybedebilir. Şu anda o bölgede binlerce kişi işini kaybetti. Sigortalı olarak çalışırken.
Evet.
Bir de esnaf işini kaybetti. Maalesef esnaflar için iki bin on sekizde yürürlüğe girmesi gereken ahilik fonu devreye girmedi. Esnaflar da normalde bir miktar işsizlik sigortası fonu gibi fona para ödeyeceklerdi. Bir ahilik fonu olacaktı. Böyle kötü bir durumda işsiz kaldıkları zaman belli bir süre işsizlik sigortası gibi bu fondan yararlanabileceklerdi. Ertelendi, ertelendi, ertelendi. Henüz esnafta bu ahilik fonunu kuramadık maalesef. Bu da bize bir ders olsun. Ahilik fonunun esnaf içinde acil kurulması gerekir. İşsizlik sigortası fonu var. Çalışanlar için böyle bir fon var. Çalışanlar son üç yılda en az altı yüz günleri varsa, bu altı yüz günün yüz yirmi günü tamsa, sağlık sebeplerinden dolayı eksik olursa o tam sayılır. Bu durumda olan kişilerin de işsizlik maaşı için müracaatta bulunmaları gerekir. Bakın, müracaatta bulunmazsa bu aylıklar bağlanılmaz. İşsizlik sigortası Son üç yılda en az altı yüz günü varsa en az altı ayla başlıyor. altı yüz günle işte sekiz yüz doksan dokuz gününe kadar günü varsa altı ay. dokuz yüz günle bin yetmiş dokuz günü varsa sekiz ay, bin seksen günü varsa on ay süreyle işsizlik aylığı alır. Şimdi E Y T'li değilse ve işsiz kaldıysa işsizlik sigortası fonu niye var? Bakın bu günler için var. Bizim bu söylediklerimizin hepsi hem devletin ve milletin yararınadır. Bu fondaki parayla o bölge için, diğer tüm bölge için, Türkiye için söylemiyorum. O bölgede, deprem bölgesinde işsizlik maaşı en az altı ay olan işsizlik maaşı bir yıla çıkartılmalıdır. En fazla da bir buçuk yıla kadar uzatılmalıdır. Ve e, bu durumda olan kişilerin belki şartlar, koşullar biraz daha iyileştirilebilir. İşte altı yüz gün değil de üç yüz günü olanla başlayabilir. Ya da başka bir şekilde, yani o durumda olanları bir şekilde bizim devlet olarak da diğer fonlardan da kendileri de ceplerinden ödediği fonlarla bunun karşılığını almalı diye düşünüyorum bu nedenle. Ama mevcut yasalarımıza göre son üç yılda en az altı yüz günü varsa çalışma süresine göre altı ay, sekiz ay, on ay müracaatta bulunması. Bu müracaatta bulunmak çok önemli şu anda anlattığım. Mesela bir kişi anasını babasını kaybetti. Ölüm aylığı için hak sahibi olarak müracaatta bulunmadı da bir, bir yıl sonra müracaatta bulundu Şebnem Hanım. İki yıl sonra müracaatta bulundu. Ölüm tarihi itibariyle toplu aylığını alır. Ama işsizlik aylığı öyle değildir.
Evet.
İşsizlik aylığı için bir ay içinde gidip müracaatta bulunmazsanız daha sonra ay geçtikçe diyelim ki altı ay mı işsizlik maaşından yararlanıyorsunuz? Müracaatta bulunmazsanız bir ay geçerse ikinci ayda beş ay alabilirsiniz. Dört ay alabilirsiniz. Üç ay. Ne zaman müracaatta bulunursanız. E şimdi insanlar canının derdinde, üzüntülü, bunları düşünecek halde değiller.
Anladım.
Biz bunları şöyle anlatıyoruz ki devlet yetkilileri bununla ilgili bir uygulama yapsınlar. Bu durumda olan kişiler de mağdur olmasınlar. İşsizlik maaşı için bir ay içinde müracaatta bulunulur ibaresi deprem bölgesi için geçerli olmamalı. İşsizlik aylığını hak etme süresi içerisinde ne zaman isterse müracaatta bulunmalı. altı Şubat'ta deprem oldu. O tarihten itibaren işsiz kaldığı belli. Bu durumda olan kişilere de işsizlik aylıkları verilmelidir.